Bir zamanlar büyülü bir ormanın derinliklerinde Hayal Kasabası adı verilen, başka hiçbir yere benzemeyen bir yer vardı. Bu kasaba tamamen enerjiyle doluydu. Ama bizim bildiğimiz elektrik, su ya da gazdan değil. Buradaki enerji insanların içindeki sevgi ve hayal gücünden doğuyordu. Bu kasabada Rüya adında küçük bir kız yaşardı. Rüya yıldızlara bakmayı ve onların ardında neler gizlendiğini hayal etmeyi çok severdi. Ancak Rüya'nın dünyası diğer çocuklardan farklıydı. Onun özel bir yeteneği vardı. Dokunduğu her şeye hayat verme gücü. Bir gün sessiz ve huzurlu bir gecede Rüya annesinin diktiği yün tavşanıyla oynuyordu. Ona dokunurken içindeki sevgiyi ve en güzel hayallerini tavşana aktardı. Tam o anda tavşanın küçük düğme gözleri parladı ve tavşan canlandı. O andan itibaren Rüya'nın küçük odası sıradan bir yer olmaktan çıktı ve maceralarla dolu büyülü bir dünyaya dönüştü. Rüya'nın süper gücü sadece hayat vermekle sınırlı değildi. O, hayat verdiği her şeyi korur ve onlara yol gösterirdi. Ormanın derinliklerinde bir zamanlar unutulmuş bir göl vardı. Bu gölün suyu ancak sevgiyle doldurulduğunda yeniden parlayabilirdi. Bir akşam tavşanıyla ormanı keşfederken büyük bir kayanın arkasında parlayan bir dere buldular. Bu dere konuşuyordu. Dedi ki, bir zamanlar hayal kasabasına hayat veren o muhteşem gölün bir parçasıydı. Ancak kasaba halkı sevgiyi unuttuğu için su akmayı bırakmıştı. Ancak Rüya bu durumu değiştirebilecek kişiydi. Rüya, kasabanın sakinlerini dereye götürdü ve onlara sevgilerini paylaşmaları için ilham verdi. Her biri sevgi dolu hayallerini ve düşüncelerini suya yansıttı. Bu sevgi dalgalarıyla birlikte dere yeniden canlandı ve göl eski güzelliğine kavuştu. Artık göl kasabayı yeniden büyülü enerjisiyle dolduruyordu. O geceden sonra Hayal Kasabası sevgi ve hayal gücünün asla unutulmaması gerektiğini bir kez daha hatırladı. Ve Rüya her gece yıldızlara bakıp başka neler başarabileceğini hayal etmeye devam etti.